Hani hastanelerde Kanuni'nin bir beyti yazılır hep. Hatırlarsınız onu. Nedir o? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi hastanelere yazarlar. Halbuki bunu hastaların, hastanelere yazmamak lazım. Hastalık için değil bu. Bunu böyle bir nefes sıhhat gibi, evet bir nefes sıhhat gibi bir devlet yok ama Kanuni bunu bunun için yazmadı. Bir her bir nefes kim gelir keseden ömür eksilir. Bir nefes aldın veremiyorsun, ne olursun? Verdin alamıyorsun, yine ölürsün. Kanuni diyor ki her nefeste iki defa Cenab-ı Hak seni ölümden kurtarıyor. Verdin alamıyorsun, aldın veremiyorsun. Halk içinde bu muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. İnsanın yılları, ayları, mevsimleri, günleri, saatleri, saniyeleri sayılı değil arkadaşlar. İnsanın nefesleri sayılı. Şu anda her nefeste iki defa Cenab-ı Hak bizi ölümden kurtarıyor. Ben Cenab-ı Hakk'a karşı şükrümü yapabilirim diyen adam var mı? Bunu bilen adam. Hadi söyleyin. Günde kırk sekiz bin defa ölümden kurtuluyorsun. Hadi buyur. Ben başı yukarıda geziyor. Adamın başı iki defa secdeye gidiyor. Ya yanına varılmıyor adamın ya. Adam kibirden yanına varılmıyor. Bir namazını kıldım diye. Ya Cenab-ı Hak seni kırk sekiz bin defa hangi kim yapabilir? Başını aşağı eğ. Kibirlenme, gururlanma. Kanuni öyle diyor. Sakın kibire kapılma. Sakın gurura kapılma. Her nefeste iki defa haddini bil. Şükrünü yapamazsın. Bari kendini tanı. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtı saadet dünyada vahdet gibi. Saltanat dedikleri vuruş kırıştır, kavga dövüştür, kıymeti yok. Olmaya bahtı saadet dünyada vahdet gibi. Dünyada Cenab-ı Hakk'ı birlemek gibi bir baht, bir saadet yok. Nasıl bir saadetin içinde olduğunu iyi bil. Unutma, bak şu an nasıl bir saadetin içinde olduğunu çok iyi bil. Cenab-ı Hak sana böyle bir nimet verdi. Kobu ayşu işreti, çünkü fenadır akıbet. Yarı baki ister isen olmaya taat gibi. Kanuni aradan dört yüz sene geçtikten sonra evlatlarının kendisini saraydan çıkmayan, gününü gün eden, eğlenen adamlar gibi göstereceğini gördü ve dedi ki, bırak bu oyun ve eğlenceyi, kobu ayşu işreti. Çünkü fenadır akıbet. Ben sonu düşünüyorum, sonu. Ben bugünü düşünmüyorum, hükümdar olduğumu düşünmüyorum. Ben sonumu düşünüyorum çünkü fenadır akıbet.
Mala mülke olma mağrur falan diyor ya, mülkü dünya akıbet berbat olur. Ey muhibbi şöyle farz et kim Süleyman olmuşuz. Süleyman da olsan yok olacaksın, gideceksin, ben sonu düşünüyorum. Yarı baki istersen olmaya taat gibi, ebedi bir yar, ebedi bir sevgili, ebedi bir dost mu istiyorsun? Cenab-ı Hakk'ı zikret. Boşa geçirme vaktini ve ömrünü. Ondan öte kalbin başka sevgiler bulunmasın. Bu, bu kalpte Cenab-ı Hakk'ın sevgisi bulunsun hep, unutma sakın. Onu unutmayan insan da nasıl olur sen iyi bilirsin. Unutmazsan bunu da unutmazsın. Olsa kumlar sayısınca ömrüne haddü adet, gelmeye bu şişe içer hiçre bir saat gibi. Kanuni çok iyi de matematik biliyor. Olsa kumlar sayısınca, kumlar sayısınca ömrüne haddü adet olsa, kumlar sayısınca ömrün olsa, yani şöyle diyelim, matematikçi var mı içimizde? Matematiği iyi bilen, iyi olan var mı? Dünyanın en büyük sayısı kadar ömrün olsa, ama dünyanın en büyük sayısı, sonu var. Sonsuzun yanında ne eder? Dünyanın en büyük sayısını sonsuza vurduğun zaman sonuç nedir? Sıfır. Matematiği iyi bilen. Kanuni de iyi biliyor. Olsa kumlar sayısınca ömrüne haddü adet. İstanbul'un kumlarını bugün İstanbul'da oturanlar saymaya kalksa ömürleri yetmez. Ama bu kadar ömrün olsa gelmeye bu şişe içer hiçre bir saat gibi. Bir saat gibi değildir. Bazen kemik buluyorlar. kırk bin sene önceki bir kemik değil mi? Adamın kemiğini buldular. O adam bugün ölseydi zavallı ne yaşamıştı diyecektik. Bugün gömecektik ve diyecektik ki ya ne ömür sürdü be. Ama gitti. Gelmeye bu şişe içer hiçre bir saat gibi. Aa, en sonunda da ne diyordu Fehim? Ger huzur etmek dilersen ey muhibbi fari ol. Olmaya vahdet makamı dünyada uzlet gibi. Ah muhibbi ah, sen uğraşıyorsun ama uzlet makamı gibi yok. Uzlet makamı. Bir yere gelmeyi değil de nereye gittiğimizi bilelim arkadaşlar. Gelmenin bir gitmesi var. Ey hümam, gitti gelmek kaldı gitmek vesselam. Bu yurda geldim ama biraz sonra gideceğim. Gelmek gitti, gitmek kaldı. Bakın yurda gelişim benim elimdeydi. Hadi şimdi gide gideceğim. Elimde değil, gideceğim. Burada kalamam. Burada sizinle sabah akşam oturamam. Bir gidişi var. Her gün geliyorsunuz ve gidiyorsunuz. Gelip gidiyorsunuz. Sabah gidip akşam dönüyorsunuz. Dünyanın da gelmek gitti. Elimizde değildi. Gelmek gitti, gitmek kaldı. Bu kadar basit. Dünya çok kısa, çok az. Kanuni öyle dedi. Ey muhibbi şöyle farz et, kim Süleyman olmuşuz. O da gitti.
Eserleri bıraktı, sözlerini bıraktı, her şeyini bıraktı. Kulları vardı yüz binler, birisi mezarına onunla girmedi. Askerleri vardı canını verecek, bir tanesi oraya girmedi, beraber yatmadı. Hiçbir şey götüremeyeceksin. Ne götüreceğini iyi bil, oraya gönder. Çok önemli ve güzel bir yerdeyiz. Burada yaptığınız her şey size artı gelir. Adamın itikadı bozuktur, hiçbir ibadetine sevap alamaz. Güzel yerdesiniz, kıymetini bilin ama iyi yetişelim arkadaşlar. Ve onlar bizim için neler çektiler bilelim, sevelim, dua edelim, okuyalım. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin bizleri diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum, muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.